Zeynep! Ne haber Melahat? Nerelerdesin sen ya? Görünmüyorsun.
Dayımlara gittim Trabzon'a. Oradan dönüyorum. Sana hediye aldım Trabzon'dan.
Aa, ne zahmet ettin Melahat. Melahat, bu da sonra Toku olayına benzemesin. Etrafında dolanıp durma.
Yok yok, bunlar da büyük, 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 büyük bir şey alayım istedim size de param yetişmedi.
Size kim?
Ali'ye de aldım hediye. Ali nerede biliyor musun?
Biz ne dediler herhalde? Daha tadilat bitmedi ya.
Anan nerede?
Çaya gitti baba. Sen ne yaptın, hallettin mi?
Hallettim, hallettim. Bir tek para bulması kaldı. Ha Ali, kasabada Zeynep'i gördüm. Seslendim ama duyuramadım. Dükkana giriydi.
Zeynep niye gitmiş ki kasabaya?
Bilmem, altın maltın alacak herhalde.
Altın mı?
He, o kuyumcu uşağın dükkanına giriydi. Neydi adı? Ali, nereye gidiyorsun lan? Ali!
25.000 yetmez müdür bey. Daha fazla kredi alabilir miyiz? Anlıyorum, sağ olun.
Vermediler mi?
Sana ne? Vermiyorlar.
Annem affetti mi beni?
Neyini affetsin? Görmüyor musun kadını ne hale getirdi?
Anneme bir şey olsun soracağım ben bunun hesabını.
Hep senin yüzünden. Kime neyin hesabını soruyorsun sen?
Görürsün.
Delirtme beni, açık açık konuş.
Hep o Ramazan alçağının başının altından çıkıyor bütün bunlar. Lan ne şeytandır o. Lan ne şeytandır o.
Ali hediyemi görünce bayılacak. Melahat beni çok seviyormuş diyecek. O da beni çok sevecek. İnşallah. Bu da kim? Bunu da mı yapacaktın Ali? Zeynep vardı, şimdi Türk kızlar mı başladı? Hamile. Hem de hamile. Gördü. Yeminle gördü. Hamile bir kadın.
Melahat, doğru mu söylüyorsun?
Alçak herif aldattı. Yani seni kandırdı. Yani seni hakaret etti. Yani seni. Zavallı kardeşim. Ben bu acıya dayanamıyorum.
Melahat, yürü bakmaya gidiyoruz.
Ben karar verdim. Hiç büyümeyeceğim.
Soner, ablan nerede?
Galiba sizin eve gittiler.
Ne zaman gitti?
Şimdi şuradan gittiler.
Kolay gelsin Sakine.
Kolay gelsin diyeceğine işin ucundan tut da.
Tutayım da Sakine. Yeter ki sen emret.
Sen çay mı toplayacaksın?
Niye toplamayayım? Gençliğimde hiç toplamadım mı?
Ben de onu diyorum da. En son gençliğinde topladıydın.
E gene toplarım Sakine.
E kız vallahi gördüm. Yeminle gördüm. E burada hamile bir kadın vardı.
Yürü git be zekasız. Zaten sana inanan da kabahat.
E ben gördüm. Görmedim mi? E ben o zaman ne gördüm?
Haydi çocuklar haydi. Sepetleri alın da gidelim, daha çok işimiz var.
Dur Sakinem dur, ne yapıyorsun ya? Bırak onu, ben sana sepet taşıtır mıyım Sakinem? Ver onu bana.
Sen mi taşıyacaksın?
Ben taşıyacağım tabii, kim taşıyacak?
İyi. Bunu da al.
Ver onu da.
Ay. Ay bakalım.
Oh, ay.
Ağır mı geldi?
Yok canım, ne münasebet. Tüy gibim.
Yürü bakalım.
Ha, ben de seni arıyordum.
Melahat'la eve bakmaya gelmiştik. Bir şeyler görmüş de.
Ne görmüş?
Önemli değil. Sen beni niye arıyordun?
Sen bugün kasabaya indin mi?
İndim galiba.
Ne demek galiba?
İndim, indim.
Peki nereye gittin?
Şeye.
Neye? Ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Zeynep, Ramazan'la görüşmeyeceksin demedim mi? Seninle sonra konuşacağız. Kolay gelsin baba. Dur yardım et.
Bırak taşısın uşağım.
Yok yok edeyim.
Allah razı olsun. Omuzum kesildi.
Baba, Tamara evde.
İyi ya işte ne güzel.
O evde değil, öteki evde.
Ne? Sakine. Sakine. Çok sıkıştım. Müsaade edersen ben bir su döküp geleyim.
Söyleyeceğine git işe da.
Allah razı olsun. Büyük karısın Sakine, büyük.
Ya git işine.
Anne, dursana bir dakika.
Ne var uşağım?
Ya diyorum ki, hazır babamla gelmişken şu düğünü yapsak artık ha.
Beklesin uşağım. Daha karar vermedim.
Neye karar vermedin?
Babanı vurayım mı vurmayayım mı? Ona.